Evet arkadaşlar. <clears throat> Önceki videoyu beğendiğiniz için ikinci yerden devam edecektik en son. O zaman girelim. Ve geldik. Arkadaşlar bura ne ya? Kaç istiyor? 25K gerekli bura. 2K. Hemen arkadaşlar şurada 125'lerle birazcık yapalım. Arkadaşlar çok az geliyor ya. Ben hemen yapayım geleyim. Sizi de sıkmayayım. Evet arkadaşlar 25K olduk. Birazcık da sizinle kasılalım. Burada 250K geldiği için birazcık rahatız. Kasılalım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bence hemen gidelim. Baksanıza çivileri görüyor musunuz? Yani. Arkadaşlar 30K oldum ve ayrıldım. Hızlı mıyım? Hiç hızlı değilim arkadaşlar. <gasps> Abo arkadaşlar. Bismillah. Arkadaşlar çarpı 250 yapalım direkt zaten ya. 250 gelecek. Evet arkadaşlar. Sonra pet açalım yani. Yine arkadaşlar önceki videoyu izleyenler varsa o 2 arkadaşlar tam çarpı 2 diyecektim. Ve çarpı 2 geldi. 225'ten 300 oldu. Ama onun 450 olması gerekmiyor mu? Ne oluyor? Arkadaşlar otomatik biçiyor bakın böyle. Bence çok güzel. Hem kusursuz. Diğer yerlere de geçmesin. Ama arkadaşlar biz emeğimizle yapalım. Biz de yapabiliyoruz. Biz özürlü değiliz. Bu arkadaşlar şurası 200K. Lan yeter ikide bir atıyorsun beni buraya. Bozma lan beni. Lan arkadaşlar 300 hemen geldi. Arkadaşlar 400 yapalım direkt.
Ya da arkadaşlar bence ne yapalım biliyor musunuz? Ama arkadaşlar 14 dakika kalmış. Bence yapalım. Arkadaşlar hatta ben bunu otomatik biçmeye bırakayım. Birazcık sizinle konuşalım. Arkadaşlar hangi oyunları istiyor? Roblox'ta hangi oyunları istiyorsunuz? Bunu size de bağlı bir şey. Çünkü sizin istediğinizi oynayalım. Daha çok izlenelim. Sizin gönlünüzü alalım. Bizim için bunlar çok önemli. Yorumlara yazmayı unutmayın. İsteklerinizi de kabul ederiz. Arkadaşlar Roblox adım zaten önceki Eating Simulator'da söyledim. Buradan da görüyorsunuzdur. Ama Eating Simulator oyununu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şunu alalım. Gelecek birazdan. Çarpı 150 gelecek. Arkadaşlar sesim yine kötü gelebilir. Çünkü tam İzmir'de havalar birazcık sıcaklıyor ama birazcık da soğuk yanları var. Tam bitti. Güzel, okey. Arkadaşlar hemen 800'lükten alacak. Bence 800. <coughs> Ama arkadaşlar birazcık çalışalım. Şu auto train diyelim. Arkadaşlar bu kasılsın. Da ben daha demin 25 milyon 25K değil miydim lan? 36K ne ara oldu? Neyse arkadaşlar o zaman bu yap neydi? Bir 100K mıydı ya yandaki? Birazcık öyle bir 50K falan olsun gelelim. Zaten 10K falan kaldı. Evet arkadaşlar 60K oldum da bir şey diyebilir miyim? Oynayanlar var. Ama önceki bölümde burada hiç oynayan yok. Ama bir yerle. Maskaş. Ne? Benim petlerim kaç tane var? Bunlar var. Şunlar da bir çıkar. Ya olur ya olmaz. Ya olursa olmadı.
Tamam. Arkadaşlar bunlar çok kötü ya. Normal bunlarla oynayalım. Bu kaç? 4.8. 6. Bu kaç? 6. Bu kaç? 15. Evet arkadaşlar 60K olmuştum en son. Hemen şöyle oto şey yapalım. Arkadaşlar ben oto biçmeyi neden şimdi yapacağım? Çünkü arkadaşlar küsuratsız alıyor. O yüzden çok beğendim. Kendi emeklerimle de yapmak isterdim ama kendi emeklerimle alamıyorum. Çok küsuratlı kalıyor. Bakın arkadaşlar tam yerini biliyor yani. Tabii ben de kendim yaparım da. Şöyle. Evet. Gidiyoruz. İçine 300'lükte mesela arkadaşlar bu yarıyı da ben yapayım. Oto treni bıraktım. Adamın yaptığı şuymuş be. O kadar da zor değil. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. İkinci yere yine geçecek mi ki? Ya geçmeyecek arkadaşlar. Hemen 300'ümü almak istiyorum. Hemen buna 800'lü açınca arkadaşlar pum patlıyoruz. Bir de iyi bir şey gelirse ortak kertenkele. Kertenkele hangisi lan? İkincisi gelmiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar tak tak tak. Kaç geliyor? 60. Aman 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 nazar değmesin. Bakalım burada kaç geliyor. Hatta arkadaşlar bir tane de yüzlükten açalım. %20 şanslı. Herhalde 25 veriyor. En iyi takın. Yes. Hemen gidelim arkadaş. Auto train 980. Abo arkadaşlar. Arkadaşlar kolay olur istiyorsanız ben bir şey yapayım. 100K yapayım birazcık sizinle belki şurada çalışırız, sonra da gideriz.
Evet arkadaşlar, 100K olmuş. Birazcık da kaçırmışım. Şu burada 1.96. Abo! Yalan atıyorsun. Evet. Arkadaşlar. Olamaz böyle bir şey. 200 olsun arkadaşlar, çünkü şurada 200 istiyordu. Ha, buradan çıkmak için kaç istiyorsunuz lan? 7K. Ama arkadaşlar burada da kolay yani. Ama arkadaşlar birazcık kasılmak lazım. Ben bir 250K olup geleyim bence. Ama arkadaşlar şurada bir pet gelecek. Onu sizin açayım. Kötü pet gelebilir. <gasps> Var kelebek. Var. Anneciğim. Ya. Arkadaşlar çarpı 6 veriyor yani. Efsanevi ya. Arkadaşlar 200 olayım geleyim diyecektim de zaten 200 olmuş. <clears throat> Birazcık böyle kasılalım sizinle. Sonra ben bir 300K falan yaparım belki. Ya da uzun olursa sizi de sıkmak istemem. Şöyle alalım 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 alalım. Ama arkadaşlar bu oyunda içten oynanmıyor. <clears throat> Benim Roblox'ta en sevdiğim şey içten oynamak. Olabilir. Çünkü ben Bedwars'ı <clears throat> filan da hep içten oynarım. Aldım. <sighs> Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada da yani o kadar da değilim artık. Bir bakayım dedim. Arkadaşlar falsolu bir çim biçme aleti. Ya da çim biçen eleman. Ben falsolu muyum lan? Ben kendime niye falsolu dedim? Şimdi gelelim buraya. Do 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 do. Bence o kadar yavaş gitmiyoruz. Şura kaç diyor lan şura? 800K. Yavaş gelin 200'den <coughs> 4 katı. Hemen şurayı bitireyim de. 1.4K mı alayım? 1.4 1.4 daha 2800.
Evet arkadaşlar, bence şey yapalım. Videoyu da uzun yapmak istemem. Ben 3.2K yapıp geleyim. Siz de sıkmak istemeyiz. Evet arkadaşlar, 3.4K'mız oldu. Hemen açalım, çok iyi bir şey gelsin. Nadir. 12 şanslı arkadaşlar. Yalan. Yalan atıyorsun. Çarpı 135K mı? Tekte kaç geliyor? <coughs> 4.36. Yalan. Arkadaşlar o zaman ben bir 800K falan olayım. Şurayı da yapalım birazcık. Öyle şey yapıp 7K yapıp videoyu bitiririz. Şöyle. O zaman arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben şuradaki çiviyi almaya geldim. Şu bitecekti. Bakın elimde ne var ve tekte şurayı burayı bitirirsek tekte 600 gelecek. Burada 2800. En son yerde 6800. Arkadaşlar benim hemen 800 yapmam lazım. Oradan 6800 alıp şuradan da 2800 alırız. Hemen biter. Arkadaşlar ben burayı sizle eklemek istedim. Çünkü yani 1K olalım. Şey olsun. Daha kolay yapalım 800K'yı. Zaten hemen olur. <coughs> Arkadaşlar oyun çok güzel. Çok zevk alıyorum şu anda. Size de çok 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 öneririm. Zaten o arada da hemencik oldu 1 milyon. Ve 1 milyon güç. Evet arkadaşlar şöyle ta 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 ta. Bir de arkadaşlar bu birazcık daha büyük. Yani daha geniş yer alıyor şöyle. Anladığınız üzere. Bakın arkadaşlar şu an 600K 600 geldi yani. Arkadaşlar bir de çim biçme makinesinden dolayı daha mı fazla geliyor anlamadım git. Hemen geç ikinci yere.
Arkadaşlar ya söyleyecek bir şey de bulamıyorum. Sizin için canınız da sıkılacak ama şöyle aslında Roblox'ta böyle parkur mu, Tycoon mu, yoksa böyle simülasyon simülatör tarzı bir oyunlar mı? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, burada da yine de hızlı yapıyoruz, baksanıza. <laughs> Arkadaşlar ben belki bundan sonra birazcık daha arttırırım. 1 milyon, 2 milyona çıkarabilirim yani. 2 milyon birazcık fazla mı ya? <clears throat> Şunu yapalım arkadaşlar, ben <clears throat> birazcık daha yaparım bunu. Şu an 1 milyon 200 K herhalde. Öyle biliyorum. Evet arkadaşlar. Çiviyi de aldık. 35 çivi sonra altta şey çıkacak, bir de çarpı 4. Hani. Den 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 don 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 don. Hemen 6 çarpı 8 alalım. Arkadaşlar kanalımızda çok büyük bir abone düşüşü var. Lütfen abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Çünkü yani hayal kırıklığına uğradık. Nasıl 114'ten bir anda 96'ya düştü? Arkadaşlar 7K'm var. Arkadaşlar gelin birazcık da buraya bakalım. Abo 5 milyon istiyor lan ilk yer. Abo yavaş gel yavaş. Ana. 100K gerekli de mi yapacağız ilk? Abo arkadaşlar. Bence arkadaşlar bunun heyecanını en sona saklayalım. Ve şöyle bir ekran fotoğrafı alalım. Çok güzel oldu. Bir tane daha alalım. Ama olmadı.
Heh, çok güzel oldu arkadaşlar. Yani bakın arkadaşlar, ilk başta bu kadar yavaş yapıyorum. İlk yer 2.5K istiyor, yani kolay, yani iyi. Şunu da alalım arkadaşlar. O zaman bir sonraki video için like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın. O zaman görüşürüz canlar.